Arkadaşlar bugün e, Mersin'in ilçesi Tarsus'tayız. Burada iki bin on iki model Focus Trend X aracının özelliklerini açtık. Cam süresini kısalttık. Aracın bildiğiniz gibi açma ve kapamada e, bir saniye düşürdük. Tekrar bir kodlasın bir saniye. Bu şekilde yeni yazılım yaptığımız için öncesinde böyle bir şey oluyor. Aracın alarm özelliğini yaptık arkadaşlar. Alarmı kapıları kilitlediniz. Araç kapalı. Aracın kapısını kilitlediniz. on saniye sonra araç uyku moduna giriyor arkadaşlar. Alarmı devreye giriyor. Bu şekilde alarm özelliği var, araca kazandırdık. Bir diğer özellik arkadaşlar, aracın yokuş kalkış desteği, lastik basıncı sistemi yoktu. Ee, S T logo yoktu. S T logo ekledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size göstereyim şöyle. Kapanırken burada bir S T logo. Ee, daha sonra arkadaşlar e, araç bilgisayar, çift yol bilgisayarı oldu. Ee, ayarlar, sürücü destekte E S P, sport modu görüyorsunuz arkadaşlar. Sport modu var. Yokuş kalkış desteği var. Lastik basıncı sistemi var, ekledik. Bunlar yoktu araçta. Bunları araca kazandırdık. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Alarm menüsü ekledik buraya. Azaltılmış çıkışta sor. Tam koruma diye. Çift yol bilgisayarımız, dijital hızımız, kronometre. Ben size kronometreyi de göstereyim arkadaşlar. Burada e, kronometre var. Buradan sıfırlıyorum OK tuşuna basıp. Bu sürekli devam eden bir e, sayaç. Başka bir şeyler arasında yolculuk yaptığınızda görünür. Bu da dijital hız. Hareket halinde gittiğinizde dijital olarak da hızınızı görürsünüz. üç buçuk kasada olduğu gibi özellikler eklenir araca. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Kubilay kardeşimiz kendini göstermek istememiş. Kendisine hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. İyi günlerde kullanma dileğiyle herkese hayırlı günler arkadaşlar.